Eylül Kumaş'tan herkese hayırlı günler sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Dikişe dair her şey diyoruz sloganımız ve sırada yine harika plastik şeffaf masuralarımız var. Bu masuralar 1301 marka Singer makineler için uygundur. Yine eski modellerde hem Felicit'te hem de Singer'in eski modellerinde kullanabilirsiniz. Plastik şeffaf masuralardır. Eylül Kumaş'ın Antalya'daki Muratpaşa'daki mağazasında satışa sunulmuştur.
Bunları işi mi yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Evet abi.
Ne dikiyorsunuz?
Annem dikiyor.
Ne dikiyorsunuz?
Ne dikiyorsun anne sen?
Dilerseniz toplu alışveriş yapabilirsiniz.
Yani pantolon, tunik, domuz elbisesi.
Dilerseniz tane tane de alabilirsiniz parakende olarak.
Genelde bunları mı kullanıyorsunuz? Bunları mı kullanıyorsunuz?
Evet.
Mağazamızda dikişe dair birbirinden farklı ürün seçenekleri var.
Yani ben satış için aldım.
Bak şimdi anladım. Şimdi bunları alın. Bir daha geldiğinizde bir 50 kilo üstü alabilirseniz bu malı ben kilo işi veriyorum bunları.
Evet.
Ha.
Hani bunlar normal 65 lira kilosu.
Evet.
Ama 50 kilo üstü almanız lazım. Yani bir daha geldiğinizde 50 kilo alabileceksiniz.
Bunlar dikişe yardımcı, yani dikiş dikerken size yardımcı ürünlerdir.
Ona göre arkadaşlar yardımcı olur.
Öyle yaparız.
Tamam.
Yani böyle metreyse kar edemezsiniz yani.
Mağazamızda satışa sunulmuştur. Yol düşen herkesi Eylül
Evet, doğru.
Mesela
Kumaş'ın Antalya'daki
İşte ben de
Ne kadara
mağazasına bekleriz.
satabilecek miyim?
geliyor kilosu abi? 50 kilo üstü alsak.
bir dakika ben sana söyleyeyim.
Yani mağaza benden alacak.
Şu an 65 lira kilosu çarpı 50 eşittir.
Alırsa eğer.
3250 yapar. 65 bölü 4 eşittir. Metresi 6, 16,5 o civarda gelir.
Herkese hayırlı günler diliyorum sevgili takipçilerim.
15, 10, 15 lira, 20 liranın altına gelir.
Ha.